Herkese merhaba arkadaşlar, çağır. bugün style bölümüne geldik, dükkanı dördeyseniz bildiğiniz kutu var, açıyorum, bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar görüyorsunuz, bu kadar görüntü Neredeyse hepsini yaparım. Hmm. Bunların niye hepsini yapacağım, hiç yapabilirsem? kaç tane büyük kutu olur hepsini Video burada bilmiyorum. Hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Korkuyorum bize kodumuzu yiyelim ve açalım. Buraya toz edeceğim arkadaşlar. Açıyorum. Seksen. güçlü ya Hadi Bakalım. Gore varmış arkadaşlar. Ama geri geri. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Şimdi bu bu oynayamıyorum oynamam kadar kötü.

Of oranlar değilmiş ya. Yenilmişmiş. Bir dakika dinle arkadaşlar bu görevleri yapacağım. Ben ne alsa? abi görevlerini yapmak için Bir için yapmak için yapmak için yapmak